2024 yılı oyun dünyası açısından oldukça kısır bir sene oldu. Yıl içinde akılda kalan büyük yapımlar oldukça azdı. Yavaş yavaş 2024'ün sonlarına gelirken önümüzdeki sene içinde çıkacak bazı oyunlardan bir liste hazırladım. Bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız destek olmak için beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. O halde videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Yılın hemen başlarında Kingdom Come Deliverance 2'nin çıkış yapması bekleniyor. Şahsen Orta Çağ temasını seven bir oyuncu olarak ilk oyunun Türkçe destek de içermesi ülkemizdeki kitle için oldukça olumlu karşılanmıştı. İkinci oyunda yine Türkçe destekle 4 Şubat tarihinde oyuncuyla buluşacak. Oyunun bana göre öne çıkan yönü simülasyona yakın bir deneyim vaat etmesiydi. Bunu ne düzeyde geliştirmişler çıkınca göreceğiz. Bir diğer oyun ise Civilization 7. Civilization oyunları her daim belirli bir kitlesi olan ve oldukça da sevilen yapımlar. Öğrenmesi biraz kompleks bir yapıda olsa da bazı şeyleri kavradıktan sonra oldukça saran oyunlar olduklarını söyleyebilirim. Oyun 11 Şubat tarihinde çıkış yapacak ve maalesef resmi olarak Türkçe destek içermeyecek. Aslında 2024 Kasım ayında çıkacak olmasına rağmen ertelenerek 2025 yılına kalan Assassin's Creed Shadows ile devam ediyoruz. Assassin's Creed oyunlarının ekseriyetle belli bir kalite düzeyinde olduğunu kabul etmek gerek. Bu sefer Uzak Doğu temasıyla karşımıza çıkacak seride iki farklı oynanış tipine sahip karaktere hayat vereceğiz. Son dönemde çıkan Ubisoft oyunlarının büyük başarısızlığa uğradığı göz önünde bulundurulunca Shadows muhtemelen taze bir kan olacaktır. Yine yılın en beklenen oyunlarından birisi de Avowed. Çıktığı gün Game Pass'te yer alacak olan oyun deneyimli firma Obsidian tarafından geliştiriliyor. Özellikle rol yapma türünde başarılı olduğu göz önünde bulundurulunca bence Avowed da kesinlikle bu yönden güçlü bir yapım olacaktır. Maalesef yine Türkçe destek içermeyen oyun 18 Şubat tarihinde oyuncuyla buluşacak. Kesinlikle Skyrim düzeyinde bir efsane olamasa da o türü seven oyuncuların gözü üzerinde olsun derim. Like a Dragon Parade Yakuza in Hawaii'de 2025'te çıkacak oyunlardan. İlk başta DLC olarak çıkması planlanan oyun sonrasında genişletilerek tam sürüm olarak karşımıza çıkacak. Korsan teması oyun dünyasında sevilen bir tür. Açıkçası bunun Yakuza evrenine uyarılmış halini merak etmiyor değilim. Uzun ve sıkıcı diyaloglar olmazsa bence serinin sevilen oyunlarından birisi olacaktır. Oyunun 21 Şubat tarihinde çıkması bekleniyor. Bir diğer oyunumuz ise Monster Hunter Wilds. Hack and Slash türünün güçlü yapıtlarından olan Monster Hunter serisi de yeni bir oyunda karşımızda olacak. Monster Hunter Wilds şimdiden en çok beklenen oyun ödülü adaylığında yerini aldı bile. 28 Şubat tarihinde bizlerle buluşacak.
Yine yılın en beklenen oyunlarından birisi de Atomfall. Nedense bana Atomic Heart gibi bir hissiyat veren oyunda ilk gün itibariyle Game Pass sisteminde yer alan oyunlardan. Hayatta kalma elementleri de içeren yapım distopik bir dünyada geçecek. Şahsi olarak gelecek yılın beklediğim oyunlarından olan yapımın da Mart ayı içinde çıkış yapması bekleniyor. Listemizin sonlarına gelirken inZOI bizi karşılıyor. Çok uzun yıllardır genişletilmiş ve gerçekçi bir hayat simülasyonu deneyimi geniş çevrelerce bekleniyordu. Sims bir nebze bu kitleye hitap etse de fazla arcade kalıyordu. inZOI'yi ilk duyurulduğu andan itibaren büyük bir merakla takip ediyorum. Bakalım nasıl bir oyun bizi karşılayacak? Bunu 28 Mart tarihinde öğreneceğiz. Project 007 de 2025 yılında göreceğimiz oyunlardan olacak. Film uyarlaması oyunların da çok başarılı olabileceğini pek çok yapım vasıtasıyla görmüş olduk. James Bond'un önceden de pek çok oyununu görmüştük ama yapımcı olarak Hitman serisinin yapımcısı IO Interactive'i görmek açıkçası beklentimi bayağı bir yükseltiyor. Bence gelecek yılın en çok konuşulan oyunlarından birisi olacaktır. Şimdiden belirteyim. Benim için ise yılın en çok beklediğim oyunu açık ara Mafia The Old Country. Game Awards'ta duyurulan oyunu videoya ekleyebilmek için videoyu birkaç gün geç atmak zorunda kalsam da serinin Cosa Nostra köklerine dönmesi Mafia 3'ten sonra ilaç gibi gelecektir diye düşünüyorum. Son olarak GTA 6 hakkında da detaylı bilgileri önümüzdeki yıl içinde öğreneceğimizi düşünüyorum. Ama önümüzdeki sene içinde çıkış yapmasını beklemiyorum. Aynı şey Witcher 4 için de geçerli. Peki sizin en beklediğiniz oyun hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.